Bugün sizlerle birlikteyim. Şimdi ne oynasak? Hmm, şu oynayalım ya. Hep birlikte kendimize bunu oynayalım, bu oyun ya. En iyisi. Şunu kaldıralım şuradan. Sonic Starings. Nasılsın efendim? Şimdi biz video olalım. Biz sayalım. Yok, saymıyormuşuz biz. Ama ayağımız boyaya bulandı. Hapı yuttuk. Hapı yuttuk. Hapı yuttuk. Hapı yuttuk. Hapılar. Kapı yuttuk. Kapı yuttuk. Kapı yuttuk. Aa, kapı yuttuk. Kapı yutmadık. Aha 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 aha. Neyse, videomuz bu kadardı.